Değerli izleyicilerimiz, sevgili aday öğrenci arkadaşlarımız, üniversite tercih sürecinde sizler için hazırladığımız Benim Üniversitem adlı canlı yayın serimize sıradaki konuğumuz Turizm Fakültesi Dekan Yardımcısı Sayın Doçent Doktor Çağıl Hale Özel ile devam ediyoruz. Hoş geldiniz hocam.
Hoş bulduk. Merhaba.
Nasılsınız?
Çok teşekkür ediyorum. Bizler iyiyiz. Sizler de iyisiniz umuyorum.
Biz de iyiyiz. Çok teşekkür ederiz.
Hı hı.
Sizi kısaca tanıyarak başlayalım. Sonra ben devam edeyim sorularıma.
Tabii ki. Öncelikle bizlere e, fakültemizi tanıtma olanağını sunduğunuz için teşekkür ederek söze başlayayım.
Rica ederiz. Biz teşekkür ederiz.
Ben Doçent Doktor Çağıl Hale Özel. Anadolu Üniversitesi Turizm Fakültesi Turizm İşletmeciliği Bölümünün öğretim üyesiyim. Aynı zamanda Turizm Fakültesi Dekan Yardımcılığı görevini de üstlenmekteyim. Ee, aynı zamanda da Turizm Fakültemizin daha önceki dönemlerde Turizm İşletmeciliği Yüksekokulu olduğu dönemlerde ki mezunlarından biri olarak burada bulunuyorum. Bundan da gurur duyuyorum.
Hocam o zaman fakültemizi tanıtıma geçelim. Kısaca bir tanıtabilir misiniz rica etsek?
Tabii ki. E, fakültemiz az önce de bahsetmiş olduğum gibi bin dokuz yüz doksan üç yılında öncelikle Turizm İşletmeciliği Yüksekokulu, dört yıllık yüksekokul olarak kurulmuş. Daha sonrasında dokuz yıl kadar bu şekilde öğretimine devam etmiş. Sonrasında ise iki bin on iki yılında Bakanlar Kurulu kararıyla yüksekokulumuz kapatılarak yerine Turizm Fakültesi kurulmuş.
Evet.
Tabii Turizm Fakültesi'nin kurulmasıyla ve fakülteleşme sürecinin başlamasıyla birlikte bölümlerimiz ortaya çıkmış. Şu anda fakültemizde üç bölümümüz bulunmakta.
Evet.
Bu bölümlerimiz Turizm İşletmeciliği bölümü, Gastronomi ve Mutfak Sanatları bölümü ve Turizm Rehberliği bölümleri olarak üç bölümümüz var.
Hı hı. Evet.
E, bu üç bölümümüzde toplam sekiz yüzü aşkın öğrencimiz bulunmakta.
Evet. Sıradaki sorum da zaten buydu benim. Bölümler hakkında bilgi alabilir miyiz diye.
Hı hı. Tabii ki.
Altını çizmek istediğiniz bir şey var mıdır?
Hı hı. Ee, Turizm İşletmeciliği bölümümüzde biz sürekli gelişen ve büyüyen turizm endüstrisinin ihtiyaçlarını da göz önünde bulundurarak kültürel ve entelektüel bilgi birikimi yüksek olan, mesleki becerileri yüksek olan kalifiye, nitelikli iş gücünü yetiştirmeyi amaçlıyoruz.
Evet. Evet.
Böylelikle sektöre de katkıda bulunmayı amaçlıyoruz.
Evet.
Turizm İşletmeciliği bölümümüz eşit ağırlıklı puan türüyle öğrenci alan bir bölüm.
Hı hı.
Burada sekiz yarı yıl sonunda iki yüz kırk kredisini başarıyla tamamlayan, zorunlu stajını, zorunlu derslerini tamamlayan öğrencilerimiz e, turizm işletmecisi unvanıyla mezun olmaktalar.
Hı hı.
Bölümümüzün öğretim dili Türkçe olup zorunlu İngilizce e, ve diğer yabancı dil derslerini de mesleki seçmeli olarak alabiliyor öğrencilerimiz.
Evet. Evet.
Gastronomi ve mutfak sanatları bölümümüz, ikinci bölümümüz. E, burada da yine öğrencilerimiz e, sözel puan türüyle kabul ediliyorlar bu bölüme.
Evet.
Hem teorik hem de uygulamalı eğitim veren bir bölüm.
Evet.
E, oldukça da çekici bir bölüm öğrenci arkadaşlarımız için.
Hı hı.
E, burada da öğrencilerimiz yine öğretim dili Türkçe olup zorunlu İngilizceye ek olarak yabancı dil derslerini seçerek e, yabancı dil bilgisiyle de donatılmış oluyorlar.
Evet.
Turizm rehberliği bölümümüz ise e, sektörün ihtiyaç duyduğu profesyonel turist rehberlerini yetiştirme amacını güdüyor. Bu bölüme de öğrencilerimiz yabancı dil puanıyla kabul edilmekteler.
Hı hı.
E, bölümümüzün yine öğretim dili Türkçe.
Evet.
E, burada da öğrencilerimiz Almanca, Fransızca, Rusça gibi ikinci bir yabancı dili seçerek sekiz yarı yıl boyunca bu dili öğrenerek ikinci bir yabancı dile de bilgisine de sahip olarak mezun oluyorlar.
Hı hı. Hı hı. Hı, çok güzel.
Hı hı. Evet.
Pe- Peki hocam eğitim olanaklarından bahsetsek biraz, laboratuvarlarınızdan varsa atölyelerinizden, e, tesislerimizden neler söylersiniz?
Tabii. Hı hı. Tabii ki. E, turizm işletmeciliği bölümümüzde e, iki adet bilgisayar laboratuvarımıza ek olarak bir de merkezi rezervasyon sistemi laboratuvarımız bulunmakta.
Hı hı.
Biz turizm işletmeciliği bölümümüzün laboratuvarlarında e, uygulamalı derslerimiz için operasyonel bir kullanım sağlıyoruz.
Evet.
Burada ön büro hizmetleri, kat hizmetleri yönetimi, proje yatırım analizleri gibi derslerimiz için bazı yazılım programlarını kullanıyoruz ve öğretiyoruz öğrencilerimize.
Hı hı.
Aynı zamanda öğrencilerimiz, bu dersleri alan öğrencilerimiz kendilerine verilen şifreleriyle kampüs içerisinden ya da dışarısından sisteme bağlanarak otel yönetim sistemlerinin pratiğini de yapma olanağı bulmaktalar.
Hı hı. Anladım.
Gastronomi bölümümüz zaten e, oldukça uygulama ağırlıklı bir bölüm. Burada da uygulama mutfağımız ve bir duyusal analiz laboratuvarımız bulunmakta.
Evet.
Uygulama mutfağımız her türlü teknolojik ve teknik e, donanım altyapısına sahip. Burada öğrenciler uygulama derslerini almaktalar.
Hı hı.
Ee, yine deneyimli uzman öğretim elemanı kadrosu, e, kadrosundaki öğretim elemanları öğrencilerimize burada uygulamalı derslerini vermekteler. Ee, diğer bölümümüz olan turizm rehberliği bölümümüzde ise üç boyutlu sanal gözlük laboratuvarımız var.
Hı hı. Evet.
Bu laboratuvarda öğrenciler sanal gözlükleri kullanarak öğretim elemanlarının da yönlendirmesi ve desteğiyle Türkiye'nin önemli turistik çekiciliklerinden olan yerleri hem bir e, turist gibi gezme olanağı buluyorlar, hem de buraları öğrenerek profesyonel bir turist rehberi gibi buraların sunumunu yapma olanağı elde ediyorlar.
Evet. Hı hı. Evet hocam çok teşekkür ederiz.
Hı hı.
Peki staj imkanımız var mıdır öğrencilerimiz adına veya mezuniyet projeleri nelerdir acaba, var mıdır?
Evet. Evet. Hı hı. Evet. Staj bizim için çok önemli.
Hı hı.
Eee, çünkü uygulama ağırlıklı bir fakülteyiz aslında.
Evet.
Eee, her üç bölümümüzde de zorunlu staj uygulamamız bulunmakta.
Ee, sırayla anlatmak gerekirse turizm işletmeciliği bölümümüzde doksan gün zorunlu stajımız var. İkinci yarı yılın tamamlanmasını takiben öğrencilerimiz staja yönlendiriliyorlar yaz aylarında. Bu doksan günü öğrencilerimiz ikiye bölerek de yapabiliyorlar doksan günlük stajlarını kırk beş artı kırk beş gibi ya da altmış artı otuz gibi. Öğrencilerimiz e, dört ve beş yıldızlı otellerde, birinci sınıf restoranlarda, A grubu seyahat acentalarında, havayolu işletmelerinde, kongre ve organizasyon şirketlerinde, deniz turizmi işletmelerinde ya da kamu e, tarafını düşünürsek Kültür ve Turizm Bakanlığı'na bağlı e, resmi kurumlarda da stajlarını yapabiliyorlar.
Evet.
E, Gastronomi bölümümüzde de burada tabii atlamadan turizm işletmeciliği bölümündeki turizm işletmeciliği bitirme çalışmamızdan da bahsedeyim. Öğrencilerimiz e, turizm işletmeciliği bitirme çalışmalarını bilimsel araştırma yöntemleri, proje yönetimi gibi derslerin bilgisini de alarak son yarı yılda yürütüyorlar.
Evet.
Gastronomi bölümümüzde e, yine doksan gün zorunlu stajımız bulunuyor.
Hı hı.
Bu da yine ikiye bölünerek gerçekleştirilebiliyor. Fakat bu sürenin altmış gününü, en az altmış gününü mutfakta e, yapıyor öğrencilerimiz stajını.
Hı hı. Evet. Evet.
Geri kalan otuz günü ise staj komisyonunun uygun gördüğü yerlerde yapılabiliyor.
Evet.
Ee, Burada da yine sekizinci yarı yılda öğrencilerimiz için gastronomi bitirme projesi var.
Hı.
Öğrencilerimizin ilgi duyduğu, araştırmak istediği bir alanda e, öğretim elemanlarının desteğini ve yönlendirmesini de alarak araştırmalar yapabiliyor öğrencilerimiz.
Evet.
Rehberlik bölümümüze geldiğimizde ise orada da altmış günlük bir zorunlu staj uygulamamız olduğunu görüyoruz.
Hı hı.
E, Rehberlik bölümünde bir de mezuniyet projeleri var.
Evet.
Mezuniyet projeleri kapsamında öğrencilerimiz Türkiye'nin önemli turistik yerlerini, ören yerlerini, çekiciliklerini ya da müzelerinden birini diledikleri gibi seçerek burayı bir turist rehberi düzeyinde anlatacak kadar e, bilgiyle, bilgiye sahip olmaları gerekiyor bu ders için.
Evet.
Yıl sonunda gerçekleştirdiğimiz etkinliklerle öğrencilerimiz yazılı ve görsel olarak bu sunumlarını yapıyorlar ve aslında mesleği profesyonel olarak icra etmeden önceki son ciddi uygulamalarını yapmış bulunuyorlar.
Evet, çok teşekkür ederim. İşin mutfağı derler ya, gerçekten uygulama daha çok ağırlıklı anladığım kadarıyla.
Evet. <chuckles> Hı hı.
Peki hocam, çok merak edilen bir soru.
Hı hı.
Bir de konu turizm olunca yurt dışı eğitim olanakları nedir acaba?
Evet, evet.
Bahsedebilir misiniz?
Yurt dışı eğitim olanaklarına öğrencilerimiz çok e, ilgi gösteriyorlar. Zaten üniversitemiz de bu e, doğrultuda çok sayıda imkan sağlıyor.
Evet.
Erasmus programından bu e, kapsamda öncelikle bahsetmem gerekir. Öğrencilerimiz Erasmus'ta hem öğrenim için hem de staj için yurt dışına gidebiliyorlar.
Evet.
Erasmus kapsamında on farklı ülkedeki toplam yirmi altı üniversiteyle anlaşmamız bulunuyor Avrupa'da. Ee, diğer taraftan Mevlana Değişim programımız da var.
Evet.
Asya kıtasındaki beş farklı ülkede toplam sekiz üniversiteyle bu kapsamda da anlaşmamız bulunuyor.
Ne güzel.
Hı hı.
Harika. Hocam peki e, uluslararası organizasyonlardan bahsedebilir miyiz?
Hı hı.
E, bizim katıldığımız, bizim tarafımızdan organize edilen, e, katkı sağlanılan <clears throat> projeler var mıdır, organizasyonlar?
Hı hı. Evet, evet. Eee, bu anlamda da çok güzel etkinliklere, eee, Turizm Fakültesi olarak imza attığımızı söyleyebilirim. Çok sayıda ulusal ve uluslararası organizasyonu ev sahipliği de yaptık.
Hı hı.
Eee, bunlardan yakın geçmişte bahsedebileceklerim iki bin on sekiz yılında düzenlenen Tourism Outlook Conference ve iki bin on dokuz yılında pandemiden tam da önce gerçekleştirdiğimiz ve Turizm Fakültesi olarak ev sahipliği yaptığımız Ulusal Turizm Kongremiz ve eş zamanlı olarak gerçekleştirilen Uluslararası Turizm Kongrelerimiz var.
Hı hı. Hı hı.
Eee, bunlara biz çok sayıda, e, yerli ve yabancı akademisyen, e, sektör, e, temsilcisi misafirlerimizi davet ettik ve çok başarılı bir şekilde bu kongreleri gerçekleştirdik.
Hı hı.
Tabii bu kongreler sırasında öğrenci arkadaşlarımızın da yardımları çok oldu bizlere organizasyonda ve düzenlemede. E, bir de Turizm Rehberliği bölümünün turist rehberi sertifikasına, e, belgesine sahip olan öğretim elemanları da bu kongrelerin gezilerinin, e, düzenlenmesinde, organize edilmesinde, planlanmasında bu kongre gezilerinde görev aldılar. Yine burada da öğrencilerimiz tabii ki yardımcı oldu.
Evet.
E, yani aslında işi öğrencilerimiz mezun olmadan da öğrenme fırsatı buldular.
Ne güzel.
Öte yandan gastronomi bölümümüz de bu anlamda çok, e, hareketli bir yer. Gastronomi bölümümüzde de, e, çeşitli workshop etkinlikleri, e, söyleşiler, e, uygulama atölyeleri, örneğin çikolata yapımı, İtalyan mutfağı, Kore mutfağı gibi etkinlikler gerçekleştiriliyor. Bunların dışında da biz her yıl kariyer günleri düzenliyoruz. E, geleneksel olarak da yine mezunlar günlerimizi düzenliyoruz.
Evet hocam. Hocam son sorumuza geçelim o zaman yavaş yavaş.
Hı hı.
Peki öğrencilerimiz mezun olduktan sonra e, temel iş alanları ne olacak?
Hı hı. Evet. Ee, yine bölümler bazında burada da bilgi verebilirim. Turizm İşletmeciliği bölümünden turizm işletmecisi unvanıyla mezun olan öğrencilerimiz, e, turizm endüstrisinde yer alan konaklama, seyahat, ulaştırma, yeme içme, rekreasyon gibi alanlardaki işletmelerde orta ve üst kademelerde istihdam olanağı bulabiliyorlar.
Buyurun.
Öğrencilerimiz son dönemlerde oldukça artan bir ilgiyle lisans eğitiminin üzerine bir de lisansüstü eğitim alarak akademisyen olma, akademik kariyer yapma yoluna da gitmekteler. Bunu da gözlüyoruz ki bu da mutluluk verici bir şey. Aynı zamanda yine Turizm İl Müdürlükleri, Kültür Turizm Bakanlığı'na bağlı e, müdürlükler ya da enformasyon bürolarında da öğrencilerimiz iş bulabiliyorlar. Gastronomi ve mutfak sanatları bölümü mezunlarına baktığımızda orada da yiyecek içecek departman müdürleri, şefler, aşçılar, yemek yazarları, yemek fotoğrafçıları, gurmeler, işletmeciler, yine gastronomi araştırmacılarının yetiştiğini görüyoruz.
Hı hı.
Bu öğrencilerimiz de mutfağın içinde ya da dışında farklı alanlarda istihdam olanağı bulabiliyorlar.
Evet.
Akademik kariyer yapmakta tabii ki buna ilave edilebilir.
Hı hı.
Yine turizm rehberliği bölümü öğrencilerimiz mezun olduklarında ise yabancı dil koşulunu ve alan gezisi, zorunlu alan gezisi koşulunu sağlamaları durumunda serbest freelance dediğimiz serbest rehber olarak çalışabiliyorlar ya da bir seyahat acentasına bağlı olarak çalışan rehber olarak da istihdam edilebiliyorlar. Aynı zamanda müzelerde, öğren yerlerinde ya da seyahat işletmeleri başta olmak üzere turizm endüstrisindeki diğer işletmelerde de farklı kademelerde rahatlıkla istihdam olanağı bulabilmekteler.
Evet, yelpaze bayağı geniş anladığım kadarıyla.
Çok geniş, evet.
Hocam çok teşekkür ederiz bilgilendirmeleriniz için.
Ben teşekkür ediyorum.
Benim Üniversitem canlı yayın serimize kaldığımız yerden devam edeceğiz. Turizm Fakültesi Dekan Yardımcısı Sayın Hocamız Çağıl Hale Hocamız bizimleydi. Ona tekrar teşekkür ediyoruz. Bizi takipte kalmaya devam edin. İyi günler.